Kolay gelsin, bereketli olsun.
Sağ ol, sağ ol. Teşekkürler.
Kolay gelsin enişte.
Sağ ol, sağ ol.
Bereketli olsun.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Makule senin değil mi bu?
Efendim?
Benimki biçilecek. Ben de buraya sereceğim bu şekil.
Bizimki bu.
Kendim de ektim.
Bu aşağı cuvasında. Şimdi köprüden sola bir yol gidiyor biliyor musun çıkınca?
Böyle bugün kurutmaya bıraktık.
Şey en altta. Kaynatamla babam yiyor.
Ben de ektim arkadaşlar. Çamurun içinde gördüğünüz gibi biraz zorluğu var ama hasat zamanı da çok güzel böyle. Sonra da fabrikaya götürüp pirinç haline getiriyoruz. Orayı da göstereceğim size nasıl pirinç olduğunu. Şöyle bak pirinçleri gösterebilirim.
O pirinci değil mi?
Evet.
Çıkmış pirinç.
Çıkan pirinçler. Sarı kılçık. Değil mi Nasip abla?
Hı hı.
Biz de sarı kılçık ektik.
Demin
Evet, hasatımız. Bir gün bir gün kuruyacak değil mi?
Yani şey, çatının kuruluğuna bağlı. Pek ıslanmadı. Bugün yet, bir gün yetiyor.
Biz hep bir gün seriyorduk.
Islak olursa iki gün.
Ha, hava güzel. Evet.
Havalara
Ama çok tok maşallah değil mi? Bu seneki hasatımız çok güzel. Zorluğu güzel ama hasat edince çok güzel oluyor. Zevkli bir şekilde seriyoruz. Kumsal gibi.
eskisine bakarak zor değil mi ya?
Evet. İşte tüm işleri sırayla yaptık. Sırayla videolarımı çektim. İzlemeyi, beni takip etmeyi unutmayın. Çok güzel şeyler paylaşıyorum. <laughs>
Sağ ol.
Böyle uçsuz bucaksız seriyoruz.